İkinci şeye geçiyorum. Yavaş yavaş hizmet aşkını ve şevkini kaybederler. Hatta yapılan hizmeti bazı usulleri, yönleri, yolları itibariyle tel- tenkite yeltenirler. İyi olmuyor derler. Bunlar başta Rabbimizle irtibatı kaybetmişler. Nesullah fe ensahum enfusehum. Onlar Allah'ı unuttular, Allah da onları unuttu, unutturdu. Unutturdu kendilerini kendilerine unutturdu. Kendilerini bilmeyen, kritiği sağlam yapamayan, gafilane hükümler veren, alemi tenkit eden bir kısım nadanlar güruhu haline geldiler. Hafizan Allah, Rabbim bizi muhafaza buyursun. Bu mevzuda ikinci faktör olarak sözün siyakı bizi oraya götürdü. Şu hizmete omuz vermeyi, bu hizmet içinde bulunmayı istesek de istemesek de, bazen irademizde olmasa bile, zoraki dahi olsa, hizmete koşmayı, hizmet adına canlı kalmanın vesilesi sayıyoruz. Her bir arkadaşımızın şu hizmette bir yeri, bir vazifesi, muayyen bir vazifesi olmalı. Ve her hafta yaptığı bu işin hesabını gelmeli orada heyeti aliyeye, bu hizmetin sevk ve idaresiyle kendilerini mesul gören, bilen, kaderlerini bu işe bağlamış, bu işin sancılısı arkadaşların içinde hesabını vermeli. Ben bu hafta şunu yapacaktım ve şunları yaptım, şunları yapmaya muvaffak olamadım. Rabbimin inayetiyle önümüzdeki günlerde bunları da yapmaya muvaffak olacağım. Bu Rabbimizin bu yüce davasına hizmete sahip çıkma demektir. Biz Rabbimizin davasına sahip çıkarken, Rabbimizin bizi bırakması, aşkımızı ve şevkimizi alıp bizi camit ve ağaç haline getirmesi düşünülemez. Rab çok vefalıdır. Bunu siz vicdanlarınızda çok tecrübe etmiş ve görmüşsünüzdür. Şu andaki belki ruh haletim bunu ifadeye müsait değil ama çok defa Hazreti Ebu Bekir'in ma ahlemeke ya Rabbena demesi gibi sen ne kadar halimsin. Ben de Rabbimin bu tarafını görünce çok vefalı. Bir kere kapısının bir köpeği olarak onun uğrunda bir kere havlamışsam şayet elli defa uçurumun kenarından elini uzatmış, beni tutmuş çıkarmıştır. Ve her defasında bunu vicdanımda hissetmiş ve şöyle demişim: sen ne vefalısın, ben senin gibi vefalısını görmedim. Ben hayatımda bir kere bunu yapacağım. Sen elli bin defa elini uzatıp ben uçurumun kenarından alacaksın. Rabbin davasına sahip çıkarak biz vefasına sığınıyoruz. Rab vefalıdır. Vade vefa derken arızasız ve kusursuz sadece o Rab'de görülür. Evfu bi ahdi, ufi bi ahdikum. Bana verdiğiniz sözü yerine getirin, verdiğim sözü yerine getiririm. Aramızda mukavele var, siz bozmayın, ben bozmam. Bozarsanız onu siz bozarsınız. Bize diyor, siz bozarsınız, ben bozmam.
Söz vermişim. Niye bozayım ki? Verdiğim şeyi yerine getirme kudretine sahibim. Hem niye bozayım ki? Bunun neticesini biliyorum. Bir söz verdim ama bunun neticesini bilerek verdim. Size vaat ettiğim şeyleri vereceğimi bilerek vaat ettim size. Rabbimin vefasına sığınan insanlar hizlan ve husrana uğramazlar. İkinci mesele, canlı kalmak için, hizmette şevkimizin sönmemesi için Rabbin vefasına sığınma. Rabbin davasına sahip çıkarak vefasına sığınma. Bağışlayın, ben koyunumu bekleyen kıtmiri terk etmez, hizlan ve husran içinde bırakmazsam, o kendi davasına sahip çıkanları terk etmez. Katiyen terk etmez. Rabbin davasına sahip çıkma kadar büyük bir dua, Rabbin davasına kadar büyük bir münacat, Rabbin davasına sahip çıkma kadar büyük bir Kabe'yi tavaf, Rabbin davasına sahip çıkma kadar büyük bir ubudiyet, Rabbin davasına sahip çıkma kadar sabahlara kadar ağlama gibi büyük teveccüh ve tadarru yoktur. Rabbin davasına sahip çıkma. Onlar sözdür, bu fiildir. Davranışlarla bir inkiyattır. Rabbim, ben senin davana sahip çıkıyorum. Ve çok tekrarına şahit olduğunuz İn tansurullaha yansurkum ve yusabbit akdamakum. Bir kere daha dinleyin. Siz Allah'ın dinine omuz veriyorsunuz. Rab sizi hizdan ve husranda bırakmıyor. Elinizden tutuyor, sizi sahili selamette çıkarıyor. Rabbin vefasına hizmetle sığının. Geniş anda onun davasına omuz verin. Şunu yaptık, bunu yaptık, yeter artık demeyin. Zinhar dun himmetlik kuyusuna düşmeyin. Daima semalarda pervaz ediyor gibi, gökleri bile indirip yeryüzünde göklerden parçalarla bir bina, bir saray yapma, Allah'ın inayet ve iktidarıyla, kuvvetiyle inşallah düşüncemiz içindedir deyin. Himmetinizi âli tutun ve daima Rabbimizin dinine hizmette, hizmetin yanında bulunun. Rabbim sizin şevkinizi söndürmeyecek, aşkınızı söndürmeyecektir. Yunus bin Metta'yı terk etmeyen, mağarada nebisini bırakmayan, Hazreti Musa'yı Firavun'un eline teslim etmeyen, Hazreti Mesih'i gaddarların, cebbarların eline teslim etmeyen Rab, sizi hizdan ve husrana terk etmeyecektir. Şevkinizi, aşkınızı söndürmeyecektir. Rabbim hizmette şahlanmış arkadaşlarımıza bir kat daha şevk, aşk, heyecan lütfederek ebedlere kadar bu istikamette koşmaya onları muvaffak.